Player, player. Ne var? Kampa gitme vakti. Hadi ileri. Bir dakika. Eşyalarımı alayım. Tamam. Tamam, her şeyimi düzenledim. Geliyorum. Bir şey diyeceğim. Tam bu sen bu gemiyi nereden buldun? Peter, Peter Pan'dan izin aldım. Bir dakika. Senin gemiyi sürmen gerekmiyor mu? Ha, doğru doğru. Ay doğru doğru doğru. Doğru. Unuttum. Oyalama. Bak yoksa kaza yapabiliriz. Tamam. Ben gidiyorum. Seni öldürmeye geldim. Aha, oynuyor oynuyor abicim. Ha? Bir şey gördüm sanki. Neyse. Woohoo! Ne? Gerçekten bir şey gördüm. No. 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 Şuraya bakayım. Ay pardon. Tamam. Bu ses ne ya? Player, player. Tamam, şimdi eve gidiyoruz. Eh, tamam, kendimi hissetmiyorum. Minicik oldum kafam. Ya ezilmişsin ezilmiş.